E, bu seçimde milletimiz AK Parti'ye yine iktidar kapısını açmıştır. E, seçimde her partiye belli mesajlar vermiştir. Bu mesajların çok iyi değerlendirilmesi, bundan sonraki sürece ilişkin milletimizin vermiş olduğu bu ikazların e, değerlendirilerek Türkiye'nin yoluna devam etmesi e, gerekir. Bu seçim sonuçlarının ortaya koyduğu önemli meselelerden, mesajlardan birisi de kanaatimce Türkiye'nin en önemli meselesinin çözüm süreci olduğunun e, bu seçim süreciyle birlikte ortaya konulmasıdır. Şimdi üzerimize düşen, bütün partiler olarak üzerimize düşen, seçimde de söylediğimiz Türkiye'nin demokratik reformları sürecini çok hızlı bir şekilde tamamlama mecburiyetidir. Ayrıca bu, buradan hangi koalisyon çıkar, nasıl koalisyon çıkar? Bizim e, başından itibaren yolumuz reform yoludur. Yeni bir anayasadır, siyasi partiler yasasıdır, seçim yasasıdır, meclis iç tüzüğüdür ve on iki Eylül'ün bütün antidemokratik yapılarıdır. Bunları nasıl gerçekleştirebilirsek, hangi koalisyonun içerisinde bunlar gerçekleştirilebilirse herhalde seçim sonuçlarında milletin gösterdiği istikametinde bu olduğu aşikardır.
Erken seçim ihtimali görüyor musunuz efendim?
E, hayır, şu aşamada e, Türkiye bir koalisyon hükümetini deneyecektir.